Merhaba, ben Cem Özey. Bu haftanın ikinci videosunda karşınızdayım. Kanalımda Cem Yaşar, Cem Yaşar Atölye'de sizlerle hem iş yaşamındaki tecrübelerimi hem de ilgi alanlarımı paylaşacağımdan bahsetmiştim. Bugünkü konumuz Gladiator iki neden izlenmeli? Eğer sinema tutkunuysanız bu video tam size göre. Ridley Scott'ın bu devasa yapımı iki bin yılında hayatımıza giren ve efsaneleşen Gladiator filminin devamı niteliğinde. Eğer sinemada izlediğiniz en etkileyici filmlerinden biri olan Gladiator hala aklınızdaysa bu video tam size göre olacak. Haydi bu epik devam filmine yakından bakalım ve neden izlenmesi gerektiğini tartışalım. Öncelikle filmin görselliği gerçekten büyüleyici. Ridley Scott tarihi mekanları yeniden yaratma konusunda ustalığını bir kez daha kanıtlamış. Özellikle savaş sahnelerindeki detaylar ve atmosfer izleyiciyi Antik Roma'nın içine çekiyor. Ayrıca filmin müzikleri de oldukça dikkat çekici. Hans Zimmer ilk filmindeki muhteşem eserine benzer bir etki yaratmış ve bu da izleyiciyle duygusal bağ kurmasını sağlıyor. Hikaye de oldukça güçlü. İlk filmden farklı olarak bu kez daha çok bireysel mücadele ve intikam temaları işleniyor. Karakterlerin derinliği izleyiciyi içine çeken diğer bir unsur. Ridley Scott, büyük yapımları yönetme konusundaki yeteneğiyle tanınıyor. Gladiator iki, onun yönetmenlik kariyerindeki kilometre taşlarından biri. Özellikle sahne geçişleri ve hikaye anlatımındaki akıcılık filmin temposunu mükemmel bir şekilde ayarlıyor. Scott detayları verdiği önemle bilinir. Bu filmde de kostüm tasarımı da tarihi doğruluk ve dekor gibi unsurlar mükemmel bir şekilde işlenmiş. İzlerken gerçekten o dönemde yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Filmdeki oyunculuk performansları ise gerçekten övgüye değer. Başroldeki oyuncu Paul Mescal, karakterine kattığı derinlik ve duygu ile filmin en güçlü yönlerinden birine imza atıyor. İlk filmdeki Maximus gibi unutulmaz bir karakter yaratılmış mı? Bu sorunun cevabını izleyicilere bırakıyorum. Ama kesinlikle çok iyi, etkileyici performanslar izliyoruz. Hikaye tarafına gelirsek, Gladiator iki intikam ve adalet temalarını işlerken aile bağlarını ve fedakarlıkları da çok etkili bir şekilde ele alıyor. İlk filmden farklı olarak Gladiator iki daha modern bir hikayeye sahip. Ancak ilk filmin ruhunu korumayı başarıyor. Ridley Scott'ın filmdeki yenilik ve gelenek dengesini çok iyi kurduğunu söyleyebilirim. Gladiator gibi bir başyapıtın, başyapıtın devam filmini çekmek cesur ve zor bir iş. Gladiator iki bu zor, zorlu görevi başarıyla yerine getirmiş.
Gladiator iki, sinema dünyasında uzun yıllar konuşulacak bir yapım. Eğer epik hikayelerden, güçlü karakterlerden ve göz alıcı görsellikten hoşlanıyorsanız bu film tam size göre. Peki siz bu film hakkında ne düşünüyorsunuz? Gladiator iki sizin beklentilerinizi karşıladı mı? Yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sinema dolu günler dilerim.